Merhabalar arkadaşlar. dokuzuncu sınıf EİS D A F'ın on dokuzuncu föyündeyiz. Bu derste size konu anlatımı yapacağım. Zaten eşitsizliklere başlamıştık. Burada bazı özelliklerini e, işleyeceğiz. Yani eşitsizliğin devamını işleyeceğiz arkadaşlar. Basit eşitsizliğin. A ile B aynı işaretli olsun. bir bölü A küçüktür bir bölü X, o da küçüktür bir bölü B ise A büyüktür X, o da büyüktür B. Yani burada diyor ki sayıları ters çevirdiğiniz zaman sıralama ters döner. Yani en küçük sayıyı ters çevirdiğinizde en büyük sayı olur. En büyük sayıyı ters çevirdiğinizde en küçük sayı olur diyor. Fakat burada şurası çok önemli. Aynı işaretli olması gerekiyor. Yani şöyle bir örnek verelim. Mesela iki küçüktür, üç küçüktür, dört. Bunları ters çevirdiğim zaman ne oluyor? bir bölü iki, bir bölü üç, bir bölü dört oluyor. Ve gerçekten de bir bölü iki en büyüğü. Fakat bunlardan biri mesela eksi iki olsaydı, ben ters çevirmiş olsaydım eksi bir bölü iki bir bölü üçten büyük olmayacaktı. Yani negatif sayılar pozitif sayılardan küçük olduğu için böyle bir özellik kullanamıyorum. Yani aynı işaretli olacak. Ya hepsi pozitif ya hepsi negatif olacak. Mesela eksi ikiye eksi üç olsa, eksi iki eksi üçten büyük tabi. Ters çevirdiğimde eksi bir bölü iki eksi bir bölü üç olur. Eksi bir bölü üç sıfıra daha yakın olduğu için, sayı doğrusunda daha sağda olduğu için daha büyük olur. Yani aynı işaretli e, sıralamadaki sayılar ya hepsi pozitif ya hepsi negatif olacak. Eşitsizlik sisteminin gerçek sayılardaki çözüm kümesini bulalım. Hepsi pozitif arkadaşlar. Bakıyoruz. E, x bir bölü x büyükse bir bölü üçten tabii ki pozitiftir. Hepsini ters çeviriyorum. üç oluyor bir bölü üç. bir bölü x x oluyor. bir bölü iki iki oluyor ve sıralama ters dönüyor. Dolayısıyla x üç ile iki arasındadır. Yani ben bunu şöyle de yazabilirim. iki küçüktür. Burada küçükten büyük, büyükten küçüğe sıralanmış. Küçükten büyüğe de sıralayabilirim. iki küçüktür x'ten, x de küçüktür üçten diyebilirim. Aynı şey. Çözüm kümesini aralık olarak gösterirsek iki ile üç açık aralığı olur. Eşit olmadığı için. Olduğuna göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Yine burada arkadaşlar bir bölü beşten büyük olduğu için bu taraf kesinlikle pozitiftir. Negatif olsaydı bu taraf bir bölü beşten büyük olmazdı. Bu taraf pozitifse x artı iki sıfırdan büyüktür. Çünkü beş zaten pozitif. Burası önemli. E, x artı iki sıfırdan büyükse nedir? X büyüktür eksi ikidir. Bunu ayrı bir yerde not alalım. Şimdi her iki tarafı ters çeviriyorum. beş bölü x artı iki, x artı iki bölü beş oluyor. bir bölü beş de beş oluyor. X artı iki bölü beş, beşten küçük ve x artı iki bölü beş arkadaşlar sıfırdan büyük.
Neden sıfırdan büyük olduğunu burada anlattım. Şimdi x'e ulaşmak için her tarafı beş ile çarpıyorum. Payda da beş olduğu için beş ile çarptım sıfır. beş ile çarptım payda gitti. X artı iki kaldı. beş ile çarptım yirmi beş oldu. X'e ulaşmak için her taraftan iki çıkarıyorum. iki çıkardım eksi iki, iki çıkardım x, iki çıkardım yirmi üç. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Bunu bulmanın yolu da önceki ders bir kısa yol vermiştim size. Üst sınırdan alt sınırı çıkaracağız. Yani yirmi üçten eksi ikiyi çıkaracağız. Sonra bir daha çıkaracağız. Çünkü ikisi de eşit değil. İkisi de sayılmıyor. yirmi üç eksi eksi ikiden yirmi üç artı iki eksi birden yirmi beş eksi birden yirmi dört tane değer vardır. Olduğuna göre y'nin en geniş değer aralığını bulunuz. X'in aralığını biliyorum. Burada x'i yalnız bırakırsam x neye eşit olur? Y artı ikiye eşit olur. Elimde x'in aralığı var. Ve x'in y türünden eşiti var. X gördüğüm yere sonuçta x y artı ikiye eşitse y artı iki yazabilirim. Yani y artı iki de iki ile beş aralığında değer alır. X'e eşit olduğu için. Buradan şimdi y'ye ulaşacağız. Her taraftan iki çıkarıyorum. sıfır, y, üç. Y'nin aralığına ulaşmış oluyorum. sıfır, üç açık aralığı. Y'nin en geniş aralığını bulunuz. Elimde x'in aralığı var. Yine burada y'yi yalnız bırakalım. Hani x'i yalnız bırakamıyorum. iki x bırakmak daha zor. Yani iki seçeneğiniz var. Ya x'i ya y'yi yalnız bırakacaksınız. Bu soruda y'yi yalnız bırakmak daha kolay. Y'yi sağ tarafa attım artı y. Artı biri bu tarafa attım. Eksi bir. Y neye eşitmiş? iki x eksi bire eşitmiş. O halde ben bu eşitsizlikten iki x eksi bir eşitsizliğine ulaşırsam y'ye ulaşmış oluyorum. Peki x'ten iki x eksi bire nasıl ulaşırız? Tabii ki önce iki ile çarparız. iki ile çarptım eşitsizliği. Eksi iki, iki x ve dört. Bu yaptığım işlem eşitsizliğin yönünü değiştirmiyor. Sonra her taraftan bir çıkarıyorum. Yine bu eşitsizliğin yönünü değiştirmiyor. bir çıkardım eksi üç. bir çıkardım iki x eksi bir. bir çıkardım üç. iki x eksi bir y'ye eşit olduğu için iki x eksi bir yerine y yazabilirim. Dolayısıyla y'nin değer aralığı eksi üç artı üç aralığı olur ve açık aralık olur. Eşit olmadığı için. Üniversite giriş, giriş sınavına hazırlanan Rana yirmi üç tane test kitabı almıştır. Rana bu test kitaplarından on beşten fazlasını yirmi birden azını çözdüğünü hatırlıyor. Yani çözdüğü, e, çözdüğüne x diyelim. Çözdüğü sayı on beşten fazla, yirmi birden azmış arkadaşlar.
Rana'nın çözmediği test kitaplarının sayısının alabileceği değerler. Yani bunu eşitsizlikle çözersek diğer türlü de çözülür de nasıl çözeceğiz? Çözdükleriyle, şimdi çözdüğüne x diyelim, çözmediklerine de y diyelim. Çözdüğüyle çözmediği arasında nasıl bir ilişki var? Çözdüğüyle çözmediği, yani bütün kitapların toplamı yirmi üçe eşittir. Şimdi burada x zaten yalnız. O yüzden burada x'i yalnız bırakalım. X neye eşit? yirmi üç eksi y'ye. Biz y'yi arıyoruz. Yani çözmediği kitapların alabileceği değer aralığı, y'nin değer aralığını arıyoruz. O halde x'ten x yerine yirmi üç eksi y yazabilirim. yirmi üç eksi y, yani x'ten y'ye geçiş yapabilirim. Şimdi buradan y'ye ulaşmam gerekiyor. Önce her taraftan yirmi üç çıkarıyorum. Her taraftan yirmi üç çıkarıyorum. on beşten yirmi üç çıkardım. Eksi sekiz. Bu işlem eşitsizliğin yönünü değiştirmez. yirmi üç çıkardım. Eksi y, yirmi üç çıkardım. Eksi iki. Sonra ne yapmam gerekiyor? Her tarafı eksiyle çarpmam gerekiyor. Eksiyle çarparsam eşitsizlikler yön değiştirmesi gerekiyor. sekiz büyüktür. Y büyüktür iki. O halde çözmediği kitapların değer aralığı iki ile sekiz aralığı olacak. Yazarken dikkat edin, küçüğü sola, büyüğü sağa yazacağız. Eşitsizliklerde toplama. Aynı yönlü eşitsizliklerde taraf tarafa toplama işlemi yapılabilir. Mesela A B'den küçük, C de D'den küçükse e, küçüklerin toplamı büyüklerin toplamından tabii ki küçük olacak. Veya büyüklerin toplamı küçüklerin toplamından büyük olacak. Yine biri küçük biri küçük eşitse arkadaşlar eşitsizliklerden e, toplamları küçüktür olacak. Çünkü e, A burada B'ye eşit olamıyor. Her ne kadar C D'ye eşit olabilse bile A artı C B artı D'ye eşit olamaz. Çünkü A C'den kesin küçük. Eğer her ikisi de eşitse toplamları da eşit olabiliyor. X ve Y gerçek sayılar olmak üzere X iki ile beş aralığında, Y üç ile dört aralığında olduğuna göre X artı Y'nin alabileceği en büyük ve en küçük değerler. Şimdi burada çok dikkat edeceğiz. X artı Y'ye değer vermeyeceğiz. Çünkü gerçek sayılar diyor. Şimdi gerçek sayılar dediği için X ne olabilir? Yani beşten küçük. Hani büyük değer istiyoruz ya mesela. X'e de Y'ye de büyük değer vermek istiyoruz. beşten küçük en büyük reel sayı kaçtır? Bunun cevabı yok. dört nokta dokuz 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 sonsuza kadar git. Yine M, e, dörtten küçük en büyük tam sayı nedir? üç nokta dokuz dokuz dokuz. O açıdan gerçek sayı diyorsa arkadaşlar istenen şeye değer vermeden ulaşacağız. Yani x artı y'ye direkt ulaşmamız lazım. Nasıl ulaşırız? Alt alta toplayarak. Zaten eşitsizliklerin yönü de aynı. Yani ikisi de küçükten büyüğe dizilmiş. Alt alta topluyorum. iki artı üç beş. Küçüktür x artı y.
O da küçüktür beş artı dörtten dokuz. Alabileceği en büyük değer beş ile dokuz aralığında değer alıyorsa x artı y, en büyük değer sekizdir tam sayı değeri, en küçük değeri ise altıdır. Bunların toplamı on dört olur. X ve Y gerçek sayılar olmak üzere yine değer vermeyeceğiz gerçek sayıysa. iki x artı y toplamının alabileceği en küçük tam sayı değeri. Sonuç tam sayı istenecek. Tam sayı istenmese cevap veremeyiz çünkü. iki x'e ulaşmamız lazım önce. iki x'e ulaşıp y ile alt alta toplamamız lazım. Peki x'in, iki x'in değer aralığı nedir? X'in değer aralığı üç ile beş ise ben burayı iki ile genişlettiğimde üç kere iki altı, iki çarpı x iki x, iki çarpı beş on. iki x'in değer aralığı altı ile on arasıdır. Hemen altına y'nin değer aralığını yazıyorum. iki x artı y'ye ulaşmak için alt alta topluyorum taraf tarafa. Çünkü ikisi de eşit yönlü. Eşitsizliklerin yönü aynı. Yani küçükten büyüğe dizilmiş. altı ile ikiyi topladım. sekiz. iki x'e y'yi topladım. iki x artı y. on ile altıyı topladım. on altı. iki x artı y'nin değer aralığı sekiz ile on altı açık aralığı oluyor. Alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir? dokuzdur. sekizden büyük olduğu için. Cevabımız dokuz. Evet, geldik sekizinci soruya. Yine x ve y gerçek sayı diyor. X'in değer aralığı eksi bir beş yarı açık, yani eşit e, olabiliyor beş. Y'nin değer aralığı iki ile beş. üç x eksi y'nin alabileceği en büyük değer. Yine üç x eksi y'ye değer vermeden en büyük değerini bulacağız. üç x eksi y'ye ulaşmamız lazım. Ama her ne kadar x'in bulunduğu eşitsizliği üç ile çarparak, üç ile çarpalım. Eksi üç, üç x küçük eşit on beş. üç x'e ulaşabilsek de alt alta biz üç x ile y'yi eşitsizlikler taraf tarafa çıkarılmıyor. O zaman şurada bir düzenleme yapalım. üç x eksi y'yi ben üç x'ten y'yi çıkaramıyorsam şöyle bir şey yapabilirim. Eksi y'yi bulurum. Alt alta toplarım. Sonuçta aynı kapıya çıkıyor. üç x artı eksi y, üç x eksi y ile aynı şey. Yani çıkarma işlemi yapamıyorsam çıkaracağım şeyin eksilisini buluyorum. Yine toplama işlemi yapıyorum. O halde y'nin aralığı buysa eksi y'nin değer aralığı nedir? Y iki ile beş aralığındaysa eksi ile çarptığımda ne olacak? Eşitsizlik yön değiştirecek. Eksi iki büyüktür olacak. Eksi y büyüktür. Eksi beş olacak. Ben bunu bu haliyle altına hemen yazamam çünkü büyükten küçüğe dizilmiş. Bu eşitsizlik ise küçükten büyüğe dizilmiş. Hemen bunun yönünü düzenliyorum. Küçükten büyüğe. Eksi beş küçüktür. Eksi y eksi iki yazıyorum ve hemen altına yazıyorum. Eksi beş küçüktür. Eksi y küçüktür. Eksi iki. İkisi de aynı yönlü olmuş oldu. Şimdi alt alta toplama işlemi yapabilirim. Yapabildiğim tek işlemi toplama işlemini yapabilirim.
Eksi üç ile eksi beşi topladım. Eksi sekiz. Küçük küçük yine küçük olacak. üç x ile eksi y'yi topladım. üç x eksi y'yi toplarsam yine üç x eksi y olur. on beş ile eksi ikiyi topladım. on üç. Yine on beşe eşit fakat eksi ikiye eşit olmadığı için eşit olmayacak. O halde üç x eksi y'nin en büyük değeri on ikiden küçük değerler, on üçten küçük değerler aldığı için en fazla on iki olabilir. En küçük değeri deseydi de eksi sekizden sonraki değer tam sayı değer eksi yedi olacaktı. Semih, Tufan, Ece, Tülay ve Nesrin aynı sınıftaki beş arkadaş olup açıklanan son sınavdaki puanlarına ilişkin bilgiler aşağıdaki puan çizelgesinde verilmiştir. Nesrin'in aldığı puanın elliden fazla olduğu bilinmektedir. Buna göre bu beş arkadaşın aldığı puanların toplamının e, en geniş toplamına T demişler burada. En geniş değer aralığı hangisidir? Öncelikle her birisinin almış olduğu puan değer aralıklarını yazalım. Semih'in değer aralığı, hepsinin baş harfi farklı zaten. Ha, Tufan'la Tülay aynıymış. E, diğerlerine baş harflerini kullanalım. Tufan'la Tülay'a da Tü, Tu yazalım. Semih'in değer aralığı nedir, puanının değer aralığı? Semih'in puanı yirmi beş ile elli arasında. Yani yirmi beşten küçük, elliden, yirmi beşten büyük, elliden küçük. Peki Tufan'ınki yine yirmi beş ile elli arasında. Tufan'a Tu yazalım. Yine yirmi beş ile elli arasında. Ece'ninki elli ile yetmiş beş arasında. Ece elli ile yetmiş beş. Tülay ise yetmiş beş ile yüz arasında not almış. yetmiş beş ile Tülay yüz arasında. Son olarak neyi biliyoruz? Nesrin'in elliden fazla puan aldığını. Yani Nesrin büyüktür elliden. elliden büyük de üst sınırı yok mu? E bu sınavdan alınan not en fazla yüz olacağı için küçüktür yüz diyeceğiz. En geniş aralık bu olacak. Üst sınırını bilmediğimiz için. Şimdi hepsini alt alta toplayacağım. Çünkü puanlarının toplamının diyor. Hepsinin puanının toplamı T olacak arkadaşlar. yüz, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz yetmiş beşten küçük. elli, elli, yüz. Ee, buradan da elli gelecek yüz elli, yetmiş beş daha iki yüz yirmi beş. iki yüz yirmi beşten büyük, üç yüz yetmiş beşten küçük olacak. Yani Adana olacak. Aşağıda verilen aralıklara göre x karenin alabileceği en geniş değer aralığını bulalım. Şimdi arkadaşlar x kare çift kuvvet. Kare dediğimiz için, iki dediğimiz için çift kuvvetler arkadaşlar hiçbir zaman ne olamaz? Negatif olamaz. Kuvvet hiçbir zaman negatif olamaz. Sayı negatif bile olsa.
Şimdi e, x iki ile beş aralığında değer alıyormuş arkadaşlar. Zaten x'in e, negatif değeri yok. sıfır da yok. Yani x'in bütün değerleri pozitif. Eğer x'in bütün değerleri pozitifse sınırların karelerini alabilirim. ikinin karesi dört, beşin karesi yirmi beş. E, küçük değerim dört olduğu için alt sınırım dört olacak. Büyük değerim yirmi beş olduğu için üst sınırım yirmi beş olacak. Yani x iki ile beş arasındaysa x'in karesi dört ile yirmi beş arasında değer alabilir. X beş olamayacağı için karesi de yirmi beş olamayacak. X ikiden büyük olduğu için karesi de dörtten büyük olacak. Şimdi ikinci durumda arkadaşlar x'in değerleri negatif de olabiliyor, pozitif de olabiliyor. Yani sıfır da olabiliyor hatta. Eğer x'in değerleri içerisinde sıfır varsa en küçük değerimiz zaten sıfırdır. Çünkü bir sayının karesi sıfırdan küçük olamaz çift kuvvet olduğu için. Sonra yöntemimiz aynı. Sınırların karesini alıyorum. Eksi üçün karesi dokuz. ikinin karesi dört. Büyük olanı üst sınıra alıyorum. Büyük olan dokuz olduğu için üst sınırım büyük oluyor. Yani mesela x'in e, x eksi üç olamıyor da olsa ne olacaktı? Karesi dokuz olacaktı. Ama x üç olamıyor ama x'e üçe, eksi üçe çok yakın değerler alıyor. Dolayısıyla karesi dokuza çok yakın değerler alır. Eğer siz burayı dört alırsanız mesela x eksi iki değerini alıyor. Eksi ikinin karesi ise dört. Yani küçüktür dört dediğinizde yanlış oluyor. O yüzden ne yapıyoruz? Eğer x'in değerlerin içinde sıfır varsa onu hemen alt sınıra yazıyoruz. Sonra sınırların karesini alıp büyük olanı üst sınıra yazıyoruz. Küçük olanı dahil etmiyoruz. Burada ise x'in bütün değerleri negatif, sıfır değeri yok. Sıfır değeri olmadığı için yine sınırların karesini alıyorum. Eksi beşin karesi yirmi beş, eksi ikinin karesi dört. Değerlerin içinde yine sıfır olmadığı için küçüğü alt sınıra, büyüğü ise üst sınıra yazıyorum. Çözüm yöntemim bu şekilde. Zaten karşımıza bu üçünden biri çıkabilir. Yani ya x'in değerleri hep pozitiftir, ya hep negatiftir, ya da hem negatif hem pozitif değerler alır. Eğer x'in değer aralığı hem pozitif hem negatif alıyorsa, oluyorsa alt sınıra sıfırı yazacağız. Çünkü bu aralıkta sıfır değeri var ve sıfırın karesi de sıfır oluyor. X küpün en geniş aralığı küp tek kuvvet olduğu için arkadaşlar çift kuvvetler kadar tehlikeli değil. Direkt sınırların küpünü alıyoruz. birin küpü bir, üçün küpü yirmi yedi, küçüğü alt sınıra, büyüğü üst sınıra yazıyorum. X'in küpü bir ile yirmi yedi arasında aralık olarak yazarsak bir, yirmi yedi.
X ve Y birer tam sayı. Evet arkadaşlar, tam sayı diyorsa değer vereceğiz. X artı y'nin alabileceği en büyük değer. X artı y'nin büyük olmasını istiyorsak x'in de büyük, y'nin de büyük değerler almasını istemeliyiz, sağlamalıyız. X'in alabileceği en büyük değer dörtten küçük olduğu için x'ler en büyük tam sayı değeri üçtür. Y'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri y'ler beşten küçük olduğu için dörttür. Dolayısıyla x artı y'nin en büyük alabileceği değer yedidir. Ve yine x ve y tam sayı diyor. X eksi y'nin en küçük değeri. Çıkarma işleminin küçük olmasını istiyorsanız eksilen sayıyı küçük, çıkan sayıyı büyük seçmelisiniz. X'in en büyük değeri eksi bir ile beş aralığında, pardon, x'in en küçük değeri eksi bir ile beş aralığında olduğu için en küçük sıfır verebilirim tam sayı olarak. Y'nin en büyük değeri ise beş olabilir. altıdan küçük dediği için. O halde bu farkın en küçük değeri sıfır eksi beşten eksi beş olabilir. X ve Y birer tam sayıdır. X iki ile yedi, Y ile bir, Y ise bir ile dört aralığında olduğuna göre üç x artı iki y'nin alabileceği en büyük değer yine tam sayı dediği için değer vereceğiz. En büyük değer dediği için arada da toplam olduğu için ikisine de maksimum değeri vereceğim. X'in en büyük değeri yedi. yediye eşit olabiliyor çünkü. Y'nin en büyük değeri üç. Çünkü dörtten küçük değerler alabiliyor. yedi kere üç yirmi bir, üç kere iki altı. Topladık, en büyük değer yirmi yedi. Yine tam sayı diyor arkadaşlar. Değer vereceğiz. Dikkat ediyoruz bunlara. Tam sayı mı, reel sayı mı? dört x eksi üç y'nin en küçük değeri. Çıkarma işleminin küçük olmasını istiyorsak eksilene minimum, çıkana maksimum değer vermeliyim. Yani x'e minimum kaç verebilirim? Eksi dörtten büyük tam sayı değeri ilk ne var? Eksi üç var. Minimum eksi üç verebilirim. Y'ye maksimum en fazla kaç verebilirim? dört verebilirim. beşten küçük olduğu için. dört çarpı eksi üç eksi on iki. üç çarpı dört on iki ama önde eksi olduğu için yine eksi on iki. Eksi on iki eksi on iki eksi yirmi dört olur. Olduğuna göre x çarpı y çarpımının alabileceği en geniş değer aralığı. Arkadaşlar konu kısmında taraf tarafa çarpılamaz diye bir not okumuştuk. Sadece taraf tarafa toplama yapabiliyoruz. Taraf tarafa çıkarma, çarpma, bölme yapamıyoruz. Peki çarpmamız isteniyorsa ne yapacağız? Bir de burada herhangi bir e, soru kökünde tam sayıdır, reel sayıdır diye bir koşul konmamış. Konmuyorsa biz bunları reel sayı kabul edeceğiz. X ve Y elemandır reel sayı. O yüzden değer vermeden x çarpı y'ye ulaşmamız lazım. Eğer eşitsizliklerin çarpımlarının değer aralığı soruluyorsa arkadaşlar sınırları birbirleriyle çaprazlayacağız. Eksi iki çarpı eksi bir artı iki. Eksi iki çarpı dört eksi sekiz. Sonra üçü çaprazlıyorum. üç çarpı eksi bir eksi üç. üç çarpı dört on iki. Bunların en büyüğü üst sınır, en küçüğü alt sınır oluyor. Eksi sekiz en küçük, on iki en büyük. Dolayısıyla x çarpı y bu aralıkta değer alıyor. Şimdi tamam. Büyük mü küçük mü, büyük eşit mi küçük eşit mi? Zaten burada hiçbir sınır eşit olmadığı için Eşit olmayacak. Ne zaman eşit olabilirdi? on ikiyi biz kimden elde ettik? üç çarpı dörtten. Eğer ikisi de eşit olsaydı o zaman on iki eşit olurdu. Burada zaten herhangi bir eşitlik olmadığı için değer aralığımız eksi sekizde on iki açık aralığı oluyor. Gerçek sayı iki x kare eksi y küp ifadesinin alabileceği en büyük değer. Şimdi öncelikle x kareyi bulacağız. Sonra iki x kareyi bulacağız. Taraf tarafa çıkaramadığımız için eksi y küple toplayacağız. Öncelikle x kareyi bulalım. X'in değer aralığı eksi dört ile bir arasındaysa bu aralıkta sıfır değeri var mı? Var. O zaman x karenin en küçük değeri sıfırdır. Sınırların karesini aldığımda eksi dördün karesi on altı, birin karesi bir, büyük olanı üst sınıra koyuyorum. on altı eksi dördün karesi ve eksi dört olamayacağı için x, x'in karesi de on altı olamayacak. Yani küçük olacak on altıdan. iki x kareye ulaşmak için burayı iki ile çarpıyorum. sıfır oluyor yine. iki x kare oluyor ve otuz iki oluyor. iki x kareye ulaştım. Bu dursun. Şimdi neye ulaşmalıyım? Eksi y küpe. Öncelikle y'nin küpüne ulaşalım. Küp olduğu için arkadaşlar, tek kuvvet olduğu için sıfır varmış yokmuş hiç bunlara bakmayacağız. Direkt sınırların küpünü alacağız. Eksi üçün küpü eksi yirmi yedi. Eksi birin küpü eksi bir. Bunların küçüğünü alt sınıra. Hangisi daha küçük? <clears throat> Eksi yirmi yedi. Y küp. Eksi bir de büyük olduğu için üst sınıra yazdım. Ben şu an neyi buldum? Y'nin küpünü buldum. E taraf tarafa çıkaramadığım için eksi y küpe ulaşmalıyım. Eksi ile çarpıyorum. Ne oluyor? yirmi yedi artı bir eksi y kare ve eşitsizlik yön değiştiriyor. Böyle yapacağımıza şöyle yapalım. Eksi bir eksi ile çarptık. Artı bir artı biri alalım. Alt sınır yapalım. Y küpü eksi ile çarptık. Eksi y küp. Hani bir daha sırayı değiştirmekle uğraşmayalım. Eksi ile çarptık. yirmi yedi. Bunu da üst sınıra yazalım. Oradaki işlemi atlamış olduk yani. Yani ya yön değiştireceksiniz. Büyükten küçüğe, sonra tekrar değiştireceksiniz ya da direkt üst sınırı alıp alt sınıra koyacaksınız. Eksiyle çarptığınızda. Şimdi böyle yapmamın amacı bir adım daha kısaltmak. Taraf tarafa şimdi toplarsam toplama işlemi yapabiliyorum. Ne gelecek bakın. iki x kare ile eksi y küpü toplarsanız iki x kare eksi y küp olur. otuz iki ile yirmi yediyi topladık. elli dokuz. sıfır ile biri topladık bir. bir eşit olmadığı için yine eşit olmayacak. İkisi de eşit olacak ki o zaman eşitlik olsun. Alabileceği en büyük tam sayı değeri bir ile elli dokuz arasında olduğu için en büyük elli sekiz olabilir.
X ve Y birer tam sayı. Tam sayıysa değer vereceğiz. Değer ver. X kare artı y küpün toplamının alabileceği en büyük değer. Büyük değer almasını istiyorsak arkadaşlar ikisine de büyük değerler vereceğiz. Arada toplama işlemi olduğu için. X'e en büyük yedi verebiliyorum. O zaman yedinin karesi. Y'ye de en büyük üç verebiliyorum. dörtten küçük olduğu için üçün küpü. yedinin karesi kırk dokuz. üçün karesi, üçün küpü yirmi yedi. Topladığımız zaman yetmiş altı yapıyor. Yine tam sayı diyor arkadaşlar. Değer vereceğiz ama burada bir eşitlik var. Önce bu eşitliği bir düzenleyelim. İçler dışlar yapalım. dört a artı b. İçler dışlar yaptığımda iki b'ye eşit. B'yi diğer tarafa attığımda dört a eşittir b. Yani b a'nın dört katına eşitmiş. O halde ben burada hani iki bilinmeyen var ya, bunu tek bilinmeyene indirgeyebilirim. B yerine dört a yazabilirim. B yerine dört a yazarsam eksi on küçüktür a artı dört a küçüktür yirmi olur. A artı dört a beş a yapar. beş a eksi on ile yirmi arasındaysa her tarafı beşe bölerim. Her tarafı beşe böldüğümde veya burada değer de verebilirsiniz. Şimdi beş a eksi on ile yirmi arasındaysa a en fazla kaç olabilir? dört olsa olmaz. En fazla ne olabilir? üç olabilir. Yine minimum kaç olabilir? Eksi iki olamaz. Eksi iki olursa eksi on olur. Minimum e, en küçük, hani eksi iki olamıyor. Eksi bir olabilir. Yani a eksi bir, sıfır, bir, iki ve üç değerlerini alabilir. Yine her tarafı beşe böldüğümüzde de ne gelecekti? beşe böldük eksi iki, beşe böldük a, beşe böldük dört gelecekti. Aynı cevaba yine ulaşacaktık. Şimdi biz a eksi b'nin çok olmasını istiyoruz. A eksi b neye eşit? Önce onu bir yazalım. A eksi b neye eşit? B dört a'ya eşit olduğu için b yerine dört a yazarsak a eksi dört a'dan eksi üç a'ya eşit. Şimdi bu değerin büyük olmasını istiyorsak arkadaşlar, eğer a'ya pozitif değerler verirsek sonuç küçük olur. Yani üç verdiğinizi düşünün. Eksi dokuz. Küçük. iki verdiğinizi düşünün. Eksi altı daha büyük oluyor. O zaman ben a'ya tam tersine minimum değer vereceğim. A'nın minimum değeri eksi bir olduğu için eksi bir verdiğim zaman hem de ne oluyor? Eksi çarpı eksiden artı oluyor. O açıdan da pozitif oluyor. Eksi bir çarpı eksi üçten cevap artı üç oluyor en büyük. Evet, geldik son soruya. Aşağıdaki sayı doğrusu üzerinde A, B ve C sayılarının bulundukları aralıklar gösterilmiştir. A'nın aralığı hemen şuraya yazalım. sıfır ile bir. B'nin aralığı eksi dört, eksi üç. C'nin aralığı eksi bir, sıfır. Buna göre A çarpı C eksi bir ile sıfır arasındadır diyor. Ee, bunu Az önceki çarpmada kullandığımız yöntemle yapabiliriz. A ile C'nin şuraya alalım A ile C'yi. A sıfır ile bir, C ise eksi bir ile sıfır arasında. Çaprazladığımız zaman sınırları sıfır çarpı eksi bir sıfır. sıfır çarpı sıfır yine sıfır. bir çarpı eksi bir eksi bir. bir çarpı sıfır sıfır. Küçüğüne bunların eksi bir. Eksi biri alt sınıra, büyüğü de sıfır, sıfır da üst sınıra koyacağız. Dolayısıyla A çarpı C eksi bir ile sıfır arasında olacak. Eksi bir ile sıfır arasında doğru. Veya değer verebilirsiniz A'ya ve C'ye. A'nın değerleri sıfır bir arası olduğu için burada bir tane değer verelim. bir bölü iki. Yine burada eksi bir ile sıfır arasında eksi bir bölü iki veririz. Eksi bir bölü iki ile bir bölü ikiyi çarptığımızda eksi bir bölü dört olur ki bu da eksi bir ile sıfır arasındadır. Şimdi gelelim B'ye. A artı ikinci seçeneğe. A artı B artı C'nin değer aralığı eksi beş ile eksi iki denmiş. E zaten bunların aralıkları elimizde. Taraf tarafa da toplayabiliyoruz. Hepsini toplayalım. E, eksi bir, eksi dört, eksi beş yaptı. sıfır ekledim. Yine eksi beş. Küçüktür. A artı B artı C küçüktür. Eksi üç artı birden eksi iki. Yani A artı B artı C eksi beş ile eksi iki arasında olacakmış. Doğru. Bu da doğru. Gelelim üçüncü seçeneğe arkadaşlar. A çarpı C eksi B deniyor. Şimdi A çarpı C'yi zaten biz az önce bulduk. A çarpı C'yi hemen şuraya not alalım. A çarpı C hangi aralıkta? Eksi bir ile sıfır aralığında. Eksi B'yi bulup alt alta toplamalıyız. B'nin aralığı eksi dört ile üç ise eksi B'nin aralığı üç ile dört aralığıdır. Eksi ile çarptım. Üst sınırı alt sınıra, alt sınırı üst sınıra koydum. Hani sıralamayı değiştirmedim. Yine küçükten büyüğe yaptım. Bunu altına yazarsam üç küçüktür eksi B, o da küçüktür dört dersem alt alta toplarsam buna ulaşırım. Yani A çarpı C ile eksi B'yi toplarsak A çarpı C eksi B olur. Ee, üç ile eksi biri topladım iki, dört ile sıfırı topladım dört. Yani bu ifadenin iki ile dört arasında olması gerekiyormuş. Ama burada ne gösteriliyor? Eksi beş ile eksi üç gösteriliyor. O halde bu yanlış. Yani cevabımız bir ve iki olacak.